Zamanda Adalet Bakanı Aile İçi ve Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele toplantısında iyi hal indirimlerini kaldıracağız, iyi hal indirimlerinde düzenlemelere gideceğiz diye bir açıklama yaptı. Burada kravat, saç, işte giyim, kuşam, sakaldan değil, suçun failin gerçek pişmanlığı üzerinden uygulanan bir ceza indirimi nedenidir bu. Bunları da düzenlemeye gideceğiz dedi. Bunu nasıl değerlendiriyorsun sen?
Şimdi bu Adalet Bakanlığı Bakanı'nın kim olduğuna bakarız önce. Önce sözü söyleyen kim?
Evet, önce bir sicile bakmak lazım.
Önce bir dönüp bakalım Bekir Bozdağ.
<laughs>
Kimdir bu? Bu çocuk istismarında, çocuk istismarcılarını, çocuk tecavüzcülerini affetmek için önerilen yasa tasarısı tartışmaları sürecinde küçüğün rızası gibi bir utanç verici bir ifadeyi söyleyen bir Adalet Bakanı'dır.
İfade kullan. Hı hı.
Ve biz biliyoruz ki 6. Yargı Paketiyle beraber yine kadınların ve çocukların haklarını gasp etmeye hazırlanıyorlar. Ve nafaka hakkı, aile arabuluculuğunu getirmeye çalışıyorlar, boşanmaları hızlandırmaya çalışıyoruz adı altında kadınların ekonomik haklarını törpülemeye çalışıyorlar.
Nafaka gaspıyla. Hı hı.
Şimdi böyle bir hazırlık süreci içerisinde iyi hal indirimlerini kaldıracağız ya da düzenlemeler yapacağız gibi bir söz açıkçası bu havuç sopa siyaseti içerisinde bir havuç olarak gösteriliyor ve bunu da gerçekçi bir şekilde yapmayacaklarından çok eminiz. Bugüne kadar yaptıkları siyaset, yaptıkları düzenlemeler bunu gösteriyor.
Hı hı.
Kaldı ki başta söylemiştim, bu haksız tahrik ve iyi hal indirimlerinin tümden kaldırılması doğru bir şey değil. Bakın, tümden kaldırırsanız bir kişi bir kadını yaraladığında onu yaralı bırakıp kaçmasıyla onu ambulansa taşıması arasındaki farkı kaldırırsınız.
Evet.
Ambulansı çağırıp hayatta tutunabilmesi için yapabileceğim bir şey var ve indirim alabileceğim seçeneği ortadan kaldırırsanız, bıraksam ölse de yaralı kalsa da aynı şey, taşısam da aynı şey dediğinde bu kadınların aleyhine dönecektir. Bakın, kadınların her anda son ana kadar kadınların en ufak bir lehine olacak bir etkisi olacak şeyi tümden kaldıramazsınız.
Hı hı.
Bakın orada çok kritik bir şey.
Tümden kaldırmaya dair sanki bir şey söylemiyor da orada işte kılık kıyafet bilmem ne bunlar değil de etkin pişmanlığı gözeteceğiz gibi bir ifade kullanıyor mesela.
Bu gözetili, bunu düzenleyen İstanbul Sözleşmesi var zaten. Türk Ceza Kanunu'nda bunu söylüyor zaten.
Hı hı.
Onların atadıkları, ilçe teşkilatlarından atadıkları hakimler, savcılar bunları uygulamıyorlar.
Hı hı.
Şimdi bu nasıl bir söylem? Bu hakimler, savcılar uzaydan gelmedi.
Etkin siyaset böyleyken yani.
Bunların nerelerden geldikleri, nasıl aşamalardan, hangi mülakatlardan geçtikleri, hatta bazı listeler yayınlandı. Kiminlerin referansıyla görev başına geldiklerini tüm Türkiye kamuoyu biliyor.
Hı hı.
Ne oldu da bugün böyle bir söylem yapıyorsunuz? İşte bunun arkasında çocuk istismarcılarını affetmeye, nafaka hakkını gasp etmeye ve benzeri şeylere dair bir planın bir parçası olarak değerlendiriyorum aslında.